Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte birbirinden güzel Babalar Günü kutlama mesajlarına bu videoda beraber bakacağız. Tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutlarız. Saçlarımın arasında gezdirdiğim parmaklarının sıcaklığını her zaman hissettim. Zor zamanlarımda varlığından güç aldığım babacığım. İyi ki varsın. Babalar Günün kutlu olsun. Ne zaman bir şüphe duysam ya da bir tavsiyeye ihtiyacım olsa hala aklıma gelen ilk kişi sensin babacığım. Babalar günün kutlu olsun. Yaşlandıkça hayatımı daha iyi hale getirmek için ne kadar fedakarlık yaptığını daha iyi fark ediyorum. Benim için yaptığın bunca şey için ne yapsan yeterince teşekkür edemem. Ne yapsam yeterince teşekkür edemem. Seni seviyorum babacığım. Babalar günün kutlu olsun. Hayatım boyunca her daim yanımda olan babam. Babalar günün kutlu olsun. Bu videomuzda sizlerle birlikte resimli birbirinden güzel dört adet Babalar Günü kutlama mesajlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.